Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dom Studio yeni video atıyor gibi Multiverse 41 diye. Ben de 60 saniye sonra yayında olacak arkadaşlar ve ben de sizlerle birlikte göstereceğim. <clears throat> Bakın chat'i göstereyim. Yani Türk varsa görsünler kendilerini. Yani Türk yoktur ama. Dur. Aha bir dakika bekliyoruz. Kısa süre sonra başlayacak. Chat'i kapatsak mı lan? Herkes üzülüyor. Titan kameraman sadece mi ölmüş yoksa olmuş şey dirilmen yok. Saat Clockman bir güç açsaydı. Hem bunu yeniler ki. Bir dakika, Titan Clockman bunu yeniler şaka maka. Oğlum Titan Clockman çok güçlü oğlum, yeniler la. 24 Ağustos şu anda saate belki bakayım. Bir dakika kalmış. Ve son. Ve birazdan başlayacak. Gördüğünüz gibi saat aynı. Bugün 24 Ağustos. Ve saat tam 4 şu anda. Saat de yanlış gösteriyor ki. Bir tanesinin for plunger yazması. Bir dakika. İfşa mı çıktı az önce? Hüseyin diye birisi vardı da. Neyse. Evet, tamam. 9 saniye önce başladı mı? Ne? Aha başlıyor gençler. Chat akmıyor ve göreceğiz bakalım. Çok heyecanlı arkadaşlar. Canlı yayın izliyor şaka maka. Ya dondurma ekranı mı gelir şaka maka?
Geliştirilmiş formülü sayesinde ekstra hızlı durulama sağlar.
Ve bir dakika sonra. Arkadaşlar bir dakika. Bir yemek falan getirin. Ve 10 saniyede geri sayacağım arkadaşlar. Ben biraz bekleyeyim.
Ve gördüğünüz gibi bildirim geldi. Neyse bildirim geldi. Burada Dom Studio ben aboneyim. Söyleyeyim Dom Studio. I love you. Seviyorum, seni seviyorum değil mi abiciğim? Seviyorum gerçekten. Seviyorum bizim adam ya. Ona edit yaptım özel. Ve 10, 9, 8, 7, 6. Chat'e bakıyorum 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. Geldi. Şimdi tuvalet 41 başlıyor. Lan. Oha. Orada Titan Speakerman Alev'i geçmiş sanırım. Yok lan geçmemiş. Bizim Titan Clockman nerede? Aga ben bunu Titan Clockman izlemek için geldim. Aga. Oğlum Drillman bize saldırmaz değil mi lan? Bu kardeş bizim ekipten mi? Abo. Ne oluyor lan? Oha. Abo. Şimdi 10 Titan Clockman nerede? Heh geldi bizim kral. Oğlum ne olanları dik dik izliyor. Heh gördün sonunda. Aha ne yaptık? Şimdi ne oluyor lan? O ne? Beyler yandık. Dünya patladı. Onun buna bu ses beni sağır ediyor. Ben bunu nasıl... Yapma. Hayır. Hayır lan. İkiniz kaldınız. Hayır ulan. Titan Clockman, siz de bir zahmet ölmeyin. Titan T-Man sinirlen lan, bir sinir modunu aç.
Geri mi alacak zamanı? O. Adam uçuyor. Ne oluyor lan? Ben demiştim videonun başında. Ben ne dedim, videonun başında olmaz demedim mi? Oo, hayır. Bir dakika, zamanı geri aldı.
What are you thinking? We can't avoid dying if we challenge him like this.
Altı yok.
We must find a way inside.
Titan Clockman konuşuyor muydu be ya? Dın sesinden başka bir şey yapmıyordu da. İçine etmeyin bu sefer. Ne oluyor? Kafanda ne oluyor? Ne? Bu ne? Aa. Bir dakika, bunu bir Pencilman kontrol ediyordu. Bu ses kim? Tüm gezegenleri mi dondurdu? Kim diyor bunu? Merak ediyorum. He, hatırladım, bir tane Skibidi Toilet öldürmüştü. La bunu stick yapmıştı. Bu ne? Yeni Titan mı? Oo. Bizim kaç katımız lan bu?
Abo bu biz takım olarak oğlum. Bizim Titan Clockman Esra. Biz öldük. Biz patladık oğlum, patladık. Abi bakın bakın patlattığımı, kim patlattığını göstereceğim burada. Saat canlandı mı? Bakın yeni bölüm eklemişti. Dur, Dom Studio atmıştı. Dom Studio. Ha.
You serious? With that being said, he really wants us to release such a god by destroying this tower?
Are we even allowed to go that far?
Bu neden?
He was the one who allowed us.
Oğlum buna Plunger kastı olmuş lan.
Where is he anyway?
Probably busy with mimicking.
Hey, chat, don't make it a big deal. Dom said we should destroy it, so we do.
Al Stick. Stick.
Were you even listening?
Gel kafanı vuracağım bir tane ya.
Do you know what's imprisoned down there?
All right, look, you want me to be honest with you?
Oğlum bana bu kadar nasıl güçlü lan?
I actually kind of like being the Cosmos Bodies.
Plunger. Abo.
Whatever. It's his order anyway.
Yeni bölüm bu kadardı. Aga bunun bloklarını değil. Bu arada arkadaşlar kanalımı göstereyim. Bu arada ne bileyim şey değişmiş.
Sauron ihtiyacı ordu değil, yüzükler.
Elim için şey oldu ya.
Benimle savaşın. Dostlarımızla savaşın!
Tam 6 dakika. 6 dakika nasıl geçti lan? Bakın kılıç yapıyor bakın. Bakın savaş çıkacak. Büyük bir savaş çıkacak. Abi daha uzun olsaydı. Abi ben bu videoyu hemen yükleyeyim. Dur. Bir dakika. Lan benim edit videolar. Ben yüklemiş miydim? Neyse yüklemiştim ben.